Evet, önümüzde yerel bir seçim var. Zaman az kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Allah'ın izniyle Yüce Rabbim bizi mahcup etmeyecek. 1 Nisan'da o koltuğa oturduğumuzda en önemli projelerimizden bir tanesi Tarsus'ta yaşayan, yani hangi partiye gönül verirse versin, hiçbir vatandaşımızı ötekileştirmeden en ücra köşeye en kaliteli hizmeti, Büyük Başkan Burhanettin Kocamaz Başkanımızı örnek alarak en iyisini başarmak için elimizden geleni yapacağız. Sadece bu Suriyeli sığınmacılara çok ayrıcalık vermeyeceğimi söyledim. Burada da yine sizlerin huzurunuzda söylüyorum. Bu Tarsus'ta yaşayan bütün vatandaşlarımızı kucaklayacağız. Ama Suriyeli sığınmacıların şehrimizden güvenli ve huzurlu bir şekilde uzaklaşması için üstümüze düşen her şeyi yapacağız. Bizim vatandaşlarımızın faydalanamadığı hiçbir hizmetten onlara faydalandırmayacağız diyorum. Ben geldiğiniz için hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Mehmet Yunus Seven'i sizlere, sizleri de Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
İYİ Parti Tarsus Belediye Başkan.